Ertesi sabah olunca. Hemen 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 hemen. Bomba patlama sesi duyulmuş burada. Dün. Ama kimse gelip bakmamış bir şey olur diye. Burada bir ölü var. Ay. Lan. Kalk kalk. Nabzı var hala. Çabuk ambulansı çağırın. Çabuk ambulansı çağırın. Çabuk. Tamam abi, çağırıyorum hemen. Alo, ambulans mı? Çabuk buraya bir tane ambulans gönderir misiniz? Bir patlama var. Ha, çok kötü patlamış. Abi. Burada biri daha ölmüş. Ama hiç yaşayamayacak bir şekilde. Kim ölmüş? O da bunun gibi çikolata. O da parçalara ayrılmış. Yerde yatıyor. Hmm. Tamam. Onu artık iyileştiremeyiz. Neyse. Hadi bunu götürelim bari. Bunda bir şans var. Daha nabzı atıyor. Tamam abi. İnşallah bu yaşayabilir. Çabuk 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 çabuk. Ölü varmış, ölü varmış, ölü varmış. Çabuk ol, çabuk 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 çabuk. Bu mu? Evet bu. Çabuk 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 çabuk. Hemen gitmemiz lazım. Ah düştüm. Geç ya geç. Çabuk. Çabuk olmamız lazım. Evet, ameliyata başlayacağız. Çabuk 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 çabuk. Hemen hemen ameliyata başlayalım. Geliyorum ben de abi, dur. Geldim. Hemen ameliyata başlayalım abi. Ben de zaten öyle dedim. Hadi. Neyse şunu da artık gömelim, hadi gelin. Gömdük. Ay ay. Kim öldürdü ki ya bunu? Ben de bilmiyorum. Bu çikolata adamlar kardeşmiş galiba. En küçükleri de buymuş herhalde. En küçük kardeşleri de buymuş. İşte bombalı patlamada ikisi de yaralı düşmüş diyecektim ama bir tanesi yaralı, bir tanesi ölü. Zaten şeyin de, o çikolata adamın da şeyi çok kötü. Durumu çok kötü. Doğru diyorsun. Ne yapacağız ya? Bilmiyorum. Galiba ölecek. Bu ailenin sonu geldi galiba, değil mi? Galiba.
Hastayı kaybediyoruz. Hemen şok cihazımızı getirmemiz lazım. Bizim şok cihazımız burada. Heh. Tamam, getirdim. Hadi. Hadi lütfen uyan lütfen. Bir daha yap abi, belki yaşar yine. Tamam. Öldü. Evet. Neyse hadi gel dışarı çıkalım. Bunu da artık gömerler. Aha, keşke ölmeseydi ya. Keşke ölmeseydi. Çok kötü oldu değil mi ya? Bunu yapanı bulmamız lazım. Bence de bulmamız lazım amirim. Aha. Öldü işte. Ne kardeşi kaldı, ne abisi kaldı, ne de kendisi kaldı. Allah rahmet eylesin. Evet, Allah rahmet eylesin yani. Neyse, gidelim hadi.